Yarın kendini izlersin YouTube'dan. Çabuk öldün, ölmeseydin. Nereye atlayak?
Hı?
Nereye atlayak?
Vallahi nereye istiyorsan söyle.
Yarın kendini YouTube'dan izlersin artık.
Olur. Ya dürbün, dürbün olmuyor.
Oynadığım maçı kayda aldım. Yarın paylaşacağım.
Hangisini?
Az önce oynadım.
Ya yo yo dürbün dürbün olsaydı şey e, ne o jiyos, neydi ya? Biyoskop mudur? Biyoskop mudur? Neydi?
İşte yarın diyorum kendini YouTube'dan izlersin diyorum. Oynadığım maçı kayda aldım, yarın atacağım. Bu akşam yükledim.
<laughs> İyi, at bakayım.
Yeni şarkılarımı dinledin mi?
Ha, geldi bir tane. O ne? Sana nasıl yaptın onu?
Bu altı yedi tane var la, bir tane değil. Senin videoda üç tane çalıyor. Ses olmadığı için şarkı koydum.
Allah Allah.
Ee,
Sana niye iki kişilik başka ta- adam yok burada?
olmadığı daha iyi. Hemen loot'unu yap, silahını al. Cayırtıya başla dayı. Gel şu büyük yere gel, büyük yere gel.
Geliyorum dur bulabilirsem o büyük yer.
Beni takip et gel.
Geliyorum. Ben varana kadar zaten ne var ne yok toplarsın sen orada.
Lan toplama değil, burada sandık açacak gel.
Evet.
Daha bir dakikası var gel.
Sen nereye gittin?
Gel yukarı çık. Ha, burada roket var gel.
I got supplies.
Yukarı çık merdivenden ha.
Bizim ne işimiz var? Terbiyeni sakın çık dışarı.
Niye çıkacakmışım? Bana da bir şekerli kahve getir. Peki.
Ya utanmasa bir de sigara yak. Ya yakacaktım ama arkadaşlar aldı. Kaldırma beni ayağa, münasebetsin. Bakarsan bunu, seni bir temiz döverim.
Bekle bir dakikası var. O kırk saniye var. otuz sekiz.
Ne olacak o Selo?
Sinirlenmiyorum bu kadar.
Şuradaki kırmızı yer var ya bak.
Marked a location.
He.
Orayı açacak, oradan loot verecek.
He. Benim tamam mı ora?
Ya zaten bir sürü veriyor, merak etme. İstediğini al ya.
Çocukların söyledikleri kadar
İyi hadi.
Dedim dışarı. Sen bıyıklarını kestirme.
Aa, tepesine atlamış bakalım.
Bıyıklarını kimse dokunmaz. Ben dokunurum. Bu okulda hiçbir öğrenci bıyık dolaşamaz. Bizim bu laflarımız öğrencilere söker. Bana sökmez. Sen kimsin? Edebiyat öğretmeni. Edebiyat öğretmeni mi? Evet. Yeni edebiyat öğretmeni. Niye soruyorsun? Sormadım ki. Varacağınıza sorsaydınız
Oo, hepsi benim, hepsi benim.
Bir sürü şey veriyor. İstediğini al. Hepsini nereye alacağını.
Hepsi benim. Selo hepsi benim.
Bak Groza var.
Dur. Onu alayım.
Şu kar, kar doksan sekizi aldım. Şu mavi karttan al bak.
Tamam. Tamam.
Şu mavi kart var ya bak.
I got supplies.
Ondan al.
He.
Ondan al ondan.
Ne yapacağım?
I got supplies.
Öldüğün zaman canlanıyorsun gerisi geri.
I got supplies.
Bak Groza var burada. Groza'yı al.
I got supplies.
Burada.
Hani
Burayı işaretledim.
mermisi yok ki Selo onun.
Vallahi bir sürü mermi var orada. Groza'nın. Ha burada bile var mermisi bak. Ha burada.
I got supplies.
Hı.
yedi altmış iki mermisi onun şey değil.
Orada kalmamış.
Ortada da var dolu.
Tamam tamam topluyor.
Edebiyat öğretmeni.
Bak burada da çanta var üç seviye alırsan.
I got supplies.
Var var aldım.
Olduğu zaman ilgilendirir. Ben dersteyken bu sınıfın sorumluluğu bana ait. Bunun disiplini de bana ait. Olabilir. Dersimin kesilmesinden hoşlanmam. Şimdi lütfen beni öğrencilerimle başa bırakın.
Bak M dört yüz on altı var burada, alırsan gel.
I got supplies.
Aldım aldım.
Sen nereye gidiyorsun, gelsene.
Görüyorum sana dur.
Şeker kullanıyor musun?
Bir tane at ya. Başlarım şakarına.
<laughs> İçemiyorum değil mi? He?
Yok içilmiyor, çağırım şekersiz olmadı o iş.
Ben ne içiyorum ya uyuz?
Ben hani ben şekersiz içmiyorum.
Altı yedi ay oldu ben şekeri bırakalı.
Keşke Mahmut Hoca da sizin gibi. Bu Mahmut Hoca'yla aramız pek iyi değil. Ne demek? Tek düşmanımızdır bizim. Yapmadığını bırakmaz bize. Ya. Tam tutuyor. Döver. Döver mi? Sana ben yapıyor. Sabahları çok gelir. Yapıyor. Susuz yapıyor. Ağzımıza biber
Bir tane mi atayım?
He bir tane at. Hadi dadı gelsin.
Benim bir sözüm kimseye. Neyse, şimdi dersimize gelelim. Gelin bakalım, gelin gelin. Geçin şöyle. Mahmut Bey. Buyurun müdür bey.
Ya Baran.
Öyle şekersiz içmiyorum. Her baba yiğidin abicim.
Gel gidelim haydi. Levent Bey.
Geliyorum sana dur. Geliyorum sana bir dakika.
Ya şu balıkları al. Öldüğün zaman birbirimize atabiliyor kaldırmak için.
I got supplies.
Sana bir dakika. Bir dakika.
Haydi gari.
Hani neredesin sen?
Arkamda mı? Alanı bu taraf mı verecek bu taraf mı?
Hadi gel de.
Şuraya çıkak bakalım şöyle de alan nereye verecek? Roket aldın mı roket?
Vallahi roketi bilmiyorum. Bir, bir şeyler var da.
Bak şu.
Vallahi sen o. Bilmiyorum ki bir şey var da.
Hala bu işte bas üstüne, orada bir işareti var zaten.
Yok herhalde sen almam. Düdük var.
O kadar şeyin. Lan düdüğü ne yapacaksın? Gel roket alak gel.
Bu yıl müdür beyin emriyle okula kız öğrenci aldık.
Ve maalesef gelen hanımların hepsi son sınıf edebiyat öğrencisi. Tabii bu durumda bu sınıfta okumak zorunda kalacak.
Hı, şurada vardı.
Şimdi beni iyi dinleyin. Bu yeni arkadaşlarınızla mutlaka iyi ilişkiler kurmak istiyorsunuz. Ama bu ilişkileri sakın ileri götürmeye kalkmayın. Bilmem anlatabiliyorum. Sakın. Gözüm hep üzerinizde olacak. Şimdi siz iki sıra geriye çekin. Şaban.
Ha bunu roket vermedi.
Siz de şöyle geçin.
Ha burada var, gel. Ha burada var.
I got supplies.
Çok ne diyor? Taşıma sınırı diyor.
Tamam silah alttaki en küçük silahı al. Ya üstüne bassak alır la roketi.
Bakayım. Yok vallahi almıyor seni.
Ulan alır.
Ne diyor?
Sende roket işareti var mı senin?
Bir oldu balık.
Ek ekranda roket işareti var mı?
Yok.
E bunu alması lazım o zaman. Niye almıyor?
Bilmiyorum ki.
Şu elinde küçük silah var mı aşağılar aşağıda? İki silahın altında. Hah, tamam işte varmış ya elinde roket. Hadi gidelim yürü. Çalıştır ona bas.
Yok.
Ve İsmail, dur önce ben tanışacağım. Önce ben tanışacağım.
Aha benim kamyon gel. Benim kamyonu buldum Levent abi.
Hadi bak.
Marked a location.
Yo yo orada olmaz.
Marked a location.
Orada bizi pert ederler pert. Onun başına kaç tane adam üşüşmüştür şimdi sen biliyor musun?
Tamam tepeden alaydık işte adamları.
Lan bu buraya böyle nasıl girebiliyor kalabiliyor ya.
Öyle mı?
Yukarı çıktım ben çatıya.
Al çıkardım arabayı.
Ben içeri sok içeri sakla diye saklansın diye içeri sokacağım.
He,
Sektiriyorlar bak çabuk.
tamam soktum. Ben yukarı attım.
Roketle uç. Roketle uç çatının üstüne geldin roketi iptal et. Bir daha bas iptal olur.
Buna buraya dürbün attım alırsan. Altı var bak burada.
Aldım aldım. Nedir lan sen o? Helal la.
Şu yoldaki öldü mü ya?
Öldü öldü.
Geliyor biri.
Hani?
Ya Baran bir. Yayını nasıl sıçacağım şimdi ha? Ne alan biz de tam ortadayız. Arka yönü iyi kolla vallahi var ya.
Allah sen o biz çok açıktayız burada ha.
Yo yo orayı.
Sen o ben karşı tepeye gidiyorum.
Karşı tepe nere?
Evet, evet.
Ne oluyor lan?
Ha buradayım burada.
İyice alan bu tarafa verdi. Sen niye oraya gittin ki?
Kötü oldu lan. Neyse alan gelene kadar buradayım.
Bak araba gidiyor senin oradan.
Araba geldi sen o.
Gelsin benzin dolduracak o.
Ha burada burada bakayım.
Ses et.
Bir, bir kişi kulübeye gidiyor. Küçük alışveriş yeri var ya oraya gidiyor. Vurdun mu lan sen o?
Burada duvarın dibinde şurada.
Marked a location.
Şimdi vurdum.
Bana bir tane yap.
Burada mı öldü mü Sero?
Sandık oldu, öldü.
Onun lootuna bakmam lazım.
Atla bak. Kimse yok şu an için. Köprüden geleni göremem de bu taraftan gelen kimse yok. Geliyor, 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 geliyor. Şunun lootuna bakayım da geleyim ya. beş elli altı varsa alayım.
Bak da gel.
Bunda yok. Alan geliyor. Sen alana doğru uç.
Marked an enemy's death crate.
Vallahi kaydım Sero.
Kay kay geliyorum zaten arkandayım.
Veriyor mu?
Ha. Herhalde şuradalar sana önümüzdeler.
Bu evlerde sanmıyorum birinin olacağını.
Bomba attılar bak.
Aha gördüm.
Ha nerede? Görüldü atalım. Ha nerede lan?
Ha burada.
Marked a location.
Aa dönme lan. Biri baygın.
Ha. Şu araba geldi arkadan.
Gelsin hiç önemli değil. Sen neredesin?
Dur aşağı in. Sen in in in.
Tut tut. Balık varsa balık at.
Balık hangisi? Ama balık malık bilmiyorum. Sen dur olduğun yerde. Hemen canını bas.
Kaç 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 sen kaç. Eve gir. Ben cam basıyorum.
Bas bas.
Yukarı gel. Geliyorlar.
Al lan balık var mı? Al.
Gel, aa, tamam. Yukarı gel, yukarı gel. Yukarı gel, kaç.
Bas. Aldın mı lan?
Gel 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 gel.
Ne lan? Ne lan sana o?
Balkonda balkonda şurada abi.
Marked a location.
Geliyor bana geliyor. Bana geliyor. Bah.
Yapma lan. Gönderemedim lan.
Güzeldi güzeldi.